Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle e, çapayı atıp yıldızları üç yıldızı da toplayıp toplayıp kazanma oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Hop hop ha. Hop hop. Hop. Bakın arkadaşlar, ben uğraştım. Devam diyelim. Durun arkadaşlar. Şöyle ben vereyim. Lay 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 lay. Lay. Arkadaşlar ben orada bir fizik oyunu videosu da bugün. Bugün iki videoyu da atabilirim. Hadi diyorum. Hadi oğlum Deniz dersen. Anam. Sardım arkadaşlar. Birisi yardım edebilir mi? Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu arada dünyanın en çılgın oyununu oynayacağız. Fizik oyunu dediğim oyunu. Düşüyordum bu arada az kalsın. Ne oluyor? Arkadaşlar çok feci şeyler oluyor. Uy. Devam. Arkadaşlar ben anlamıyorum bu arada. Aa, aa. Arkadaşlar bu arada sınıfı bu arada he, inşallah herkesin tanesi iyi dedi. Ben, ben de birinci sınıfa başladım arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle. Ben böyle oynayabiliyorum arkadaşlar. Dördüncü bölüm. Bu ne arkadaşlar? Tata bunlar bu. Ha, arıyorum. Deniz. Uy arkadaşlar feciydi. Hmm. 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 Ugh. Ya. Huya. Yeah. Arkadaşlar bu bölüm bunların hepsini bitireceğiz. Size söyleyeyim. Bayağı uzun bir video olacak. Farkındayım. Ama yapabilirim. Oho. Aa. <coughs> Hasta değilim bu arada arkadaşlar. Öksürdüm diye de yaptı diyecek. Ne oluyor? Çıkamıyorum arkadaşlar. Yardım etsin bize. Aa!
A. Ya. A. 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 Ya. Hoyo. Ya. Yine aynı yer. Ha. Ha. Ye, kazandım. Şöyle devam edelim. Altıncı bölüm. Ya. Ha. Ha. Ça. Ha. Wa. Ya. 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 Ha. Ha. Ya. Ben uçmak istiyorum bir yere tutunup. Zerder. Yedinci bölüme de derdik. Anam köpüşe bak. Uhu. Hu. Ui. Hu. Uhu. Uçtum arkadaşlar. Aslında hamaya. Sekizinci bölüm. Ha. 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 Hop, şurada alacağım. Ardım. Gidebilirim. Şurada alacağım. Ha. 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 Ardım. Lan. Ra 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 ra. Zıplaya zıplaya gidiyorum arkadaşlar. Bu ne garip bir bölümdür. Hala orada dibi tanıştım. Ha. Ho. Bu ne garip bir bölümdür. Ho. E. Ho. Ya. Huyo. Huyo. Ha. Ho. Huy. Hala odayım ben artık arkadaşlar. Ha. A. Hayır. H. A. Şöyle. Hu. Şöyle. Şöyle canım. Hadi oğlum. Şurada. Zıplayacağım tarafı. Zıpladı. Sonunda arkadaşlar. Ho. Ho. Olmadı ne yazık ki. Bu nedir? Huy. Kazandım. Neyse arkadaşlar boş verin.
Hıya hui. Bir arkadaşlar şuradan. Videoyu burada bitiriyorum. Hepsini bu videoda yapacağım demiştim ama yapamıyorum. Ne yazık ki. Bazıları da diğer bölümde. Hatta hepsi diğer bölümde olabilir. Uy ya. Hua hua hua. Ya. Ha. İşte bu be. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Yorum yazmayı da unutmayın.